Doğa hayatın en yalın ve huzurlu halidir. Hayatı değerli kılan onu yaşamak, sesiyle, kokusuyla hissetmektir aslında. Dingin, yavaş ve mutlu anılar sakin bir mekanın rüzgarıyla eser hayatımıza. Siz de şehrin uğultusunu, kalabalığını geride bırakıp tıpkı bu videoda olduğu gibi huzuru arıyorsanız, sizi Türkiye'nin ilk sakin şehri Seferihisar'a bekliyoruz. Doğanın kucağında, Seferihisar'ın en güzel bölgesinde, şehrin gürültüsünden uzak merkezi konumuyla Luwi Residence, tüm özellikleriyle klasik bir site olmanın çok ötesine geçiyor. Adnan Menderes Havalimanı'na yirmi beş dakika, Sığacık Marina'ya beş dakika, Akkum Plajı'na dört dakika ve Akarca Plajı'na üç dakika mesafesi ve büyüleyici ihtişamıyla en özel anılarınızı tek bir bölgeye sığdırıyor. Seferihisar'ın en büyük projesi olan Luwi Residence, büyüleyici konumunun yanında özel mimarisiyle de soluk kesiyor. Modern ve etkileyici yapısıyla büyüleyici bir hayatın kapısını aralayan proje, görkemli duruşuyla beklentileri en tepeye çıkarıyor. Her şeyiyle proje sadece bir ev olmaktan çıkıp tam anlamıyla bir yaşam alanına dönüşüyor. Sahip olduğu yedi bin metrekare yeşil alan ile günümüz modern yaşam tarzını yakalayan, özenilen konumuyla dikkatleri üstüne çeken bölgenin en özgün yapısı. Luwi Residence, ailenizle geçireceğiniz her anı daha değerli hale getirmek için tasarlandı. Projede sevdiklerinizle geçirdiğiniz zamanı anlamlı kılmak, neşeli anlarınızı daha da güzel hale getirmek için her şey düşünüldü. Ailenizin kokusunun yanında ormanın ve denizin kokusunu da içinize çekerek, dinlenerek ve sevdiklerinizle daha fazla zaman geçirerek mutluluğu zamansızlaştıran proje sizin için tasarlandı.
Masal kadar büyüleyici konumunun yanında bölgenin ilk ve tek A V M'sini de içinde bulunduran Luwi Residence, zamanın çok ötesinde bir duruşla Seferihisar'a merhaba diyor. Evinden ayrılmadan A V M'nin içindeki kafe ve restoranlarda keyifli zaman geçirmek isteyen herkesin beklediği proje, tüm ihtiyaçlarınızı site içindeki A V M'den karşılayabileceğiniz hem doğanın sessizliğini hem de şehrin keyifli yanlarını bünyesinde barındırıyor. Tüm bunların yanında kusursuz planlamasıyla içinde üç farklı yüzme havuzu bulunan proje, yaz-kış havuz keyfinden geri kalmak istemeyenleri de etkisi altına alıyor. İstediğiniz her an havuz kenarında zaman geçirerek eğlenceyi doruklara çıkarmak elinizde. Tasarımıyla, dayanıklılığıyla, çok yönlülüğüyle eksiksiz planlanan Luwi Residence her yaşam tarzı için çok çeşitli seçenekler barındırıyor. Geniş aileden bireysel yaşama kadar yedi ayrı opsiyonuyla herkesi kucaklıyor. bir artı bir, bir artı bir dubleks, iki artı bir, iki artı bir dubleks, üç artı bir, üç artı bir dubleks ve dört artı bir dubleks daireleriyle herkes için en uygun yaşam stilini ayağınıza getiriyor. Dayanıklı yapısıyla göz önünde olan Luwi Residence, yedi yirmi dört güvenlik, parmak izli çelik kapı, akıllı daire kontrol sistemiyle her zaman güvenliğinizi ön planda tutuyor. Otomatik panjur, merkezi sistem ısıtma ve fiber internet uydu sistemi altyapısıyla tüm birincil ihtiyaçlarınızı daha en başından karşılamış oluyor. Seferihisar'ın mükemmel manzarasını kucaklayan geniş yapılı terasıyla mutluluğunuzu katlamayı amaçlıyor. Dinlence alanlarını daha da artıran geniş terasıyla sakinliğin tadını çıkarmak isteyen ya da sevdikleriyle keyifli zaman geçirmek isteyenlere yeni bir kapı aralıyor. Mükemmel bir yaşam için her şeyin düşünüldüğü Luwi Residence projesi, sağlıklı yaşamı hayatından eksik etmeyenleri de unutmadı. Geniş spor salonu ve doğanın içindeki spor alanlarıyla fit bir yaşam süren herkesi daha güçlü ve özel bir yaşama odaklamak için özenle tasarlandı.
Kusursuz bir proje Luwi Residence, bünyesinde yer alan spa ve saunayla yoğun günleri rahatlıkla atlatma, bay bayan kuaför hizmetiyle bakımınızı eksik etmeme gibi lüksü de günlük hayatın içine geçiriyor. Kapalı sinema salonuyla özel zamanları daha da anlamlı kılıyor. Ayrıca araçlarınız için oto yıkama ve iki yüz elli araçlık kapalı, yüz elli araçlık açık otoparkıyla konforunuzu en yükseğe çıkarıyor. Kendinize daha çok zaman ayırın. Luwi Residence hayal ettiğiniz tüm ayrıcalıklara sahip. Her bütçeye uygun ödeme seçenekleri ve tarihin en düşük faiz oranlarıyla ev sahibi olmak artık çok kolay. Tüm bunlar ve çok daha fazlası Luwi Residence'da sizi bekliyor. Sakin kentin yaşam krallığının ayrıcalıklı dünyasına hoş geldiniz.